Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah ördekleri ve civcivleri açacağız. Onlara yem vereceğim, su vereceğim, onları gözlemleyeceğiz. Ee, şöyle yem dolduralım biraz. Şunun üstüne. Tamam, bu kadar yem yeter. Ee, şimdi suyu e, dolduralım isterseniz. Hemen şöyle biraz ağır. Tamamdır. Suyu şuraya koyalım. Her şeyi her yerine koymamız lazım. Her şeyi çünkü yerinde biliyorlar. Ee, yemimizi de arkadaşlar alalım. Şurada onun gibi. Biraz sallayalım gelsin. Arkadaşlar şimdi isterseniz hayvanlarımızı açalım. Açmadan önce şuradan görebilirsiniz. Görünmüyor ama. Yok, görünmüyor arkadaşlar, karanlık. Gördüğünüz gibi yeme saldırıyorlar. Arkadaşlar bu taraftan çekeceğim. Oradan güneş çok vurduğu için çok iyi gözükmüyor. Bak buradan hepsi gözüküyor. Arkadaşlar akşamları yanlarına yem koyuyorum. Ee, ama akşamları e, koyduğum yem bu yem değil yani. Ee, akşamları e, geliştirme yemi koyuyorum. Şimdi verdiğim yem de arpa e, karışık, yani bütün yemlerin karışımı gibi bir şey, ezilme. Bunu daha çok sevdikleri için daha çok yiyorlar. Tabii geliştirme yemi de yiyorlar ama onun kadar değil yani. Ee, yani bunu verdiğimde daha iyi yiyorlar.
Arkadaşlar bu arada abone olun diyorum açıklamada, yorumlarda ama abone sayımız yine hiç artmıyor. Like hiç sıfır, yorum sıfır. Ya izlemiyorlar mı diye düşünüyorum da. Yine her şey sıfır arkadaşlar yani. Abone sayımız hiç artmıyor. Bir abone olmuş sadece, bir artmış yani bir sayı. Bir de o kadar dersimin arasında uğraşıyorum yani. Şimdi mesela on dakika sonra dersim başlayacak. Hemen bu videoyu çekip dersime gideceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi suyun etrafında dolaşmış. Gördüğünüz gibi. Akşamlar su da var ama dökmüşler. Bazen döküyorlar. O yüzden susuz kalabiliyorlar. Ya da hem çabuk bitiyorlar yani, bayağı bir su var. Çok su var hatta. beş kiloluk yani beş kilo demeyeyim de. Hatta dur şöyle göstereyim. Şu kırmızı olan şeyi sabah çıkartıyorum. Video çekemedim ama onun dolusu veriyorum. Bitiyor, döküyorlar, çamur yapıyor. En çok da ördekler yani. Ördekler olmasa onlara iki üç gün gider hatta yani. Arkadaşlar şey, kuş geldi, karga. O yüzden biraz şşt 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 şşt. Yani bunlara alıp götürebilir. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada bitireyim ben en iyisi. Şöyle birazcık daha çekeyim hatta.
Yani güzel. Ördekleri büyük ihtimalle köye falan götürebiliriz. Çünkü köyde büyük bir göl var. Oraya koyacağız. Neyse arkadaşlar, e, like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel e, yorumlara bir şeyler yazarak da e, destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.